Sevgili Sibel, tam bir yıl önce seni ilk gördüğümde hayatımın nasıl değişeceğini bilmiyordum. O an sadece seni tanımak istedim. Seninle konuşmak, seni anlamak, seninle anılar biriktirmek istedim. Ve zamanla fark ettim ki bu hisler sadece hayranlık değil, gerçek bir aşktı. Senin yeşil gözlerinde kaybolmak, o sıcak gülüşünü görmek hayatımın en güzel anları oldu. Ama bazen hislerimi sana yeterince iyi anlatamadığımı düşünüyorum. Bu yüzden bu videoyu hazırladım. Kalbimdeki tüm duygularımı sana göstermek için. Bir yıl boyunca hissettiğim her şeyi anlatmak zor. Ama seni düşündüğümde aklıma hep şu geliyor. Seninle birlikte olmak, seninle gülmek, seninle geleceği hayal etmek. Tüm bunlar beni hayata daha sıkı bağladı. Seninle olduğumda dünya daha güzel, daha renkli. Sibel, belki de hislerimi yeterince derin ifade edemedim bugüne kadar. Ama bilmeni isterim ki seni her şeyden çok seviyorum. Senin yanında olmak, seninle birlikte olmak hayatımın en büyük hayali. Belki buna inanmak zor olabilir ama bu kalbimden gelen en gerçek duygular. Bu video sana olan sevgimi göstermek için küçük bir çaba sadece. Birlikte geçireceğimiz güzel bir geleceği hayal ediyorum. İçinde sevgi, mutluluk ve sonsuz bir bağlılık olan bir gelecek. Seninle her şeyin daha güzel olacağına inanıyorum. Sibel, sana bir ömür boyu sevgimi sunuyorum.